Herkese selamlar. Bugün daha önceki serilerimizden birine devam ediyoruz. Dünyanın en büyük ürünlerini inceliyordum bilirsiniz ve bunu Seçkin Reis'le birlikte yapıyorduk. Bugün de dünyanın en büyük jelibonunu inceleyeceğiz. Bugün yine daha öncesinde yaptığımız dünyanın en küçük ürünleri serisine devam edeceğiz. Ama bugün bir sürü ürünümüz var. Tam on dört tane ürün aldık ve her biri dünyanın en küçükleri. Baba ver. Bu arada iki video şeklinde yapacağım. on dört tanesini incelemek mümkün değil. yedi yedi diye ayıracağız. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi on dört tane ürün var. Misal veriyorum. Dünyanın en küçük blender'ı var. Dünyanın en küçük unosu var. Telsizi var. Şunu acayip merak ediyoruz. Dünyanın en küçük, şurada R C yazıyor. Remote Control. Control. Dünyanın en küçük uzaktan kumandalı helikopteri. Hepsi böyle çok ilgi çekici ürünler. Ama bunları tek incelemeyeceğim. Seçkin Baba'yla inceleyeceğiz. Gel baba. Gel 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 gel.
Herkese selamlar.
Yap bakalım özlü konuşmanı her zaman yaparsın sen. <laughs>
Herkese çok çok selamlar. Bugün her zamanki yaptığımız gibi ilginç olan dünyanın en büyük ürünleri ve en küçük ürünleri serisinden böyle bir şey düşündük. Bu çok eğlenceli olacağına...
Bu nasıl bir cümle lan? Ben yaptım zaten o açıklamayı. Sen direkt hani diyorsun ya sen çok özledim sizleri falan, onu diyorum şovunu.
Tamam, dünyanın en küçük... Ben hep özlüyorum zaten. Hep aklımdasınız. Hepinizi çok özledim. Buradan hiç ayrılmak istemiyorum ya. Vallahi.
Oğlum ne bu şov anasını satayım? Kanal benim ya. <laughs>
Ama bu nereye koyacağım? Buraya mı koyuyorsun? Nereye koyuyorsun? Buraya. Bu, bu tarafa koy benim.
Hep ters söylüyorum ben ama çıkacak bir yerde.
Bir yerde çıksın ama ben biliyorum bu taraf olması lazım. Ben de bu tarz içerikler yapıyorum. Zaten beni tanıyan bilen bu kanaldan biliyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkürler. Çok eğlenceli bir video olacak. Ben de bunu çok merak ediyorum. Oyunlar var. Dünyanın en küçük oyunları. Elektronikler daha ağırlıklı. Bir yedi yedi ayıralım ve ilk videoya başlayalım.
Hadi ayır.
Ayırıyorum. Şöyle yapalım.
Şunu da göstermek istiyorum. Bu da dünyanın en küçük Game Boy'u diyebilirim işte. Video oyunu var. elli tane oyun var içinde. elli. Ama bunları diğer videoda inceleyeceğiz. İkincisi zaten çok yakın zamanda gelecek. Bence bir elektronikle başlayalım ya. Şu voice changer olur bence.
Evet. Video bütün ürünlerin üstünde dünyanın en küçüğü diye belirtmişler.
Evet ama bence bazıları dünyanın en küçüğü değil. Hangileri olduğunu söyleyeceğim kendimce. Bu dünyanın en küçük megafonu. Şöyle bir özelliği var. Zaten yazmışlar buraya. Ses değiştirebiliyor. Bak şu adamlıktır abi. İçinde pili dahil yollamışlar.
Evet.
Oğlum çok güzeldi paketleri ya. Güzel açmak istiyorum ben bunları. Çünkü ben bunları Reels'ta da incelerim.
Evet. Hadi bakalım.
Sıfırdan açıyormuş gibi yalandan.
<laughs>
Evet, çıkartıyorum.
Yalnız açılar fena maşallah. Tepe, yan, sağ, sol.
Allah razı olsun.
Bu ne? Ses? Bir dakika.
Dört tane modu var.
Şöyle gösterelim. Şurada böyle kaydırmalı bir tuşu var. Dört tane kademesi var. Şuraya da basınca konuşuyorsunuz. Ama bastığınızda şey yok. Konuşunca böyle ses çıkartıyor. Çok kötüymüş lan bu. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bir de ben peltek olduğum için P Ç T K sert ünsüzleri böyle patlatarak söylüyorum.
Domates, biber, patlıcan.
<laughs> İkiye al şimdi.
İki dedi zaten. Domates. Hey, hey, alo. Eskici geldi abla.
Ne dedi? Ses bir iki üç. Ses bir iki üç. Bu uzaylı istilası. üç alıyorum. Ses bir iki üç. Aa, bu kalınlaştırdı güzel.
Oo.
Selamun aleyküm. dört alıyorum.
Tamam.
Ses deneme bir iki. He, bak bu benim favorim oldu şu an. <laughs> Çok güzelmiş bu.
Duyuluyor mu mikrofonu ya?
İnşallah duyuluyordur. Bence duyuluyor.
Çok güzel.
Yani benim sesim buraya geliyordur. Selamun aleyküm. Sen yap bakayım.
Abla, selam, merhaba, öpeyim mi?
Oğlum bu...
Alo.
Abla selam öpeyim mi ne? Abi tatlı ürünmüş.
Evet evet, minik güzel bir şey. Oo, yandan pil değişiyor.
Aynen şöyle de pil yuvası yapmışlar. Allah razı olsun.
İnce pil mi oluyor?
Değil, daha farklı bir pil bu. Şunu güzelce yerine koyalım. Ben vallahi sıfır gibi oldu ha.
<laughs> Evet. Oyun mu gelsin şimdi?
He, Uno gelsin okey. Uno'yu bilenler bilir. Bizde Uno'nun adını Pis yedi mi neydi?
Pis yedili. Hı.
Pis yedili mi?
Pis yedili.
Sallıyorsun gibi geldi bana. Pis yedili değil.
Yedi atınca, yedi öteki atınca üçüncüye kaç tane kağıt sokuyordun?
Pis yedili miydi onun adı?
O ona geçiriyordu, ona geçiriyordu. Pis yedili işte.
Dost kazığı değil miydi o ya?
Hayır. On atınca geri dönüyor, as atınca çektiriyorsun falan. Pis yedili.
Tamam, pis yediliydi doğru. Ben batakçıydım lisede abi. Evet, dünyanın en küçük Uno'su diye geçiyor.
Ben de yanığı çok seviyorum.
Kumarbaz işi ama yanık.
Yanık güzeldir ama. Bir de katlamalı yanık. Ee, bütün donunu gömleğini bırakıyor devam ediyor.
Babam yanık.
<laughs> Yanık öyle baba.
Babam söyler yani dünyanın en iyi kumarı yanıkla oynanır diye.
Abi yanmalı sıkıntı. Yanıyorsun ya, iki katı giriyorsun.
Evet. Ah! Elimi kestim bu arada.
Geliyor. Geliyor.
Geliyor geliyor. Odakla.
Normalde Uno'nun bu sanırım Uno daha bildiğimiz iskambil kağıdı büyüklüğünde.
Tabii aynı boyutta. Bunun daha küçüğü yapılır bence bu arada. Yani var mıdır bilmiyorum ama daha da küçültülür bu.
Ama tabii ki şimdi o şeye giriyor. Ne? E, Dio bir şey diyorlar ya. Dio art mı? Dio bir lafı var. Binaların küçüğünü yapıyorlar ya. Ne onun adı? Dio.
Diyor değil lan. M ile başlıyor.
Tamam işte öyle yapabilirsin ama oynanmaz onunla bence. Bu oynanabilen en küçük Uno'dur bence.
Neydi lan onun adı? Allah soktun kafamı.
Dio art.
Diyor art mı?
Dio öyle bir şey. En küçük şeyleri yapıyorlar böyle işte tuvalet yapıyor.
Minyatür mü demeye çalışıyorum? Değil değil mi?
Değil. Dio bir şey diye geçiyor.
Doğrudur. Şurada yazsın. Buse bulur onu.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet, açıyorum. Ana! Ulan da, ben bu kadar büyüklükte çıkacak sandım.
O, ben de o kadar bekliyordum.
Güzel şu an. Bu şeyli mi acaba? Bunun ha- hakkı telifi ödenmiş midir acaba?
Tabii ödenmese Uno'yu nasıl bassın adam orada? Adamın içinden geçerler.
Evet, burada harbiden işte yazıyor neyi nasıl oynayacağımız.
Bu arada ürünler nereden geldi? Amerika'dan.
Baba yine sağ olsun getirdi. Türkiye'ye göndermiyorlar zaten genellikle gümrükten dolayı. Gelse de gümrükte çok uğraşıyorsun. Bayağı bir para ödedik ama bunları.
<laughs> Gene.
Olsun, size değer. Şöyle açalım güzelce. Oğlum çok tatlımış lan. Bak. Allah tutması zor ama.
Abi ceket cebine koyacaksın, oynayacaksın da nasıl oynayacaksın?
Şöyle göstereyim. Çok böyle güzel detayları var. Ya ben konuşurken zıplamasan... Öpmedin beni. Seçkin Baba boyutunu anlayabilmeniz için bir T L getirtti. Üstünde Atatürk var. Zaten üstünde Atatürk olmayan bir T L'ye ben bir T L demiyorum. Ya gösterilecek bir şey yok. Bu kadar işte.
Yani Uno oynuyorsun, dağıtıyorsun. Kuralları var. Ona çektiriyorsun.
Al lan yarısını. Oha. Bir şey söyleyeyim mi? Tam yarısından kesmem peki. Hepsi sarı elindekilerin.
Vallahi. Oha. Tam yarısından kesmişsin.
Ya baba ya.
Yalnız bunlarla oynanır.
<laughs> Oynanır tabii canım. At bakayım.
Böyle yapıyormuş. <laughs>
<laughs>
Şöyle. Mesela sen bir attın, şimdi onun üstüne ben böyle atıyorum.
Ben de atıyorum.
Bir attın, ondan sonra bir yok. Ben bunu atıyorum, değiştiriyorum. Diyorum ki kırmızı birim olmadığı için sarı iki diyorum.
Ben bunu atamıyor mu?
Abi yanlış yaptık zaten ya. Bunu atınca bir alttaki adama değiştiriyordun. Şunu atınca renk söylüyorsun. Bunu atınca da sokuyorsun karşıdakine bak. Bunu bir attım mesela.
Sokuyorsun karşındaki.
Bunu bir attım, sen yerden tak tak iki tane almak zorundasın.
Tamam neyse.
Onu bilen bilir.
Oynanır ama çok rahat oynanır.
Oynanır evet. Ceket cebinde götüreceksin, oynayacaksın.
Bu arada kullanan vardır buna ha.
Vardır tabii, çakmak cebine koyabilirsin çok rahatlıkla. Yani askerlere, cezaevlerine falan çok rahat. <laughs>
Bunu merak ediyorum abi. Bu bir Polaroid kamera ama tabii ki çalışmıyor. Üstüne yazmışlar. With Sound and Simulated Film. İşte ses çıkartıyor çıkık diye. Tuşları var zaten üzerinde. Tabii ki bir fotoğraf çekmiyor. Gerçi böyle diyorum ama bundan daha küçük bir kamera var.
Evet.
O diğer videoda. Anahtarlık bu aslında ama işte içine pil takıyorsunuz. Ses falan çıkıyor.
Şu falan çok güzel detay olmuş. Bir de çekerse var ya.
Çekip bir de yazdırdığını düşünsene abi.
Efsane.
Olay. Ama buna on beş dolar mı? Yok. yedi dolara mı ne aldık?
Yok, yedi dolar.
Bu çok pahalı değil. Helikopter güzeldi ama parası.
Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter.
Hadi bakın bunu da çok bozmadan açalım. Gel, gel, gel. Vallahi sticker sandım değilmiş. Kandırıldık. Aa.
Detaylar çok güzel.
Çıkıyor mu lan bu? Çıkmıyor. Şöyle bir detayı var. İşte bilirsiniz zaten Polaroid kameraları.
Bence bir düğmeye basınca çıkabilme ihtimali olabilir.
Aa!
Ayaklar dışarıya.
Çok iyi.
Çok iyi. Delikten bak bakayım, bir şey göreceğim mi?
Vallahi gözüküyor. Yemin ederim gözüküyor.
Şaka yapıyor.
Bak.
<laughs> Oğlum çok ufak.
<laughs>
Gözüküyor.
Şöyle sağını solunu göstereyim. Bu arada kalitesini beğenmedim. Plastik çok dandik. Ama görüntüsü çok güzel, çok tatlı bence. Şöyle üst tarafında iki tane butonumsu bir şey var. Kırmızı olan aktif sadece. Diğeri böyle çalışmıyor. Şuradan da baktığınızda arkasındaki delikten onu da göstereyim. Şu iğne deliği gibi yerden görebiliyorsunuz karşıyı. Çok acayip. Yani tek gözünüzü kapattığınızda şaka maka görüyorum ben şu an yani kamerayı.
Evet, görünüyor.
Bak mesela gördüğümü kanıtlayayım insanlara. Şu an ekran açık karşıda. Bir hareket yap kameraya. Ya bir, bir sayı göster elinle. Oğlum ben o kadar uzağa göremiyorum ki şöyle. İki.
Evet.
Şuradan da böyle kancası var. Takıyorsunuz bir yerlere. Şimdi şu olayı göstereyim. Sesi de var bu arada, onu da dinleteceğim. Bastığınızda Çıkmıyor bu. Keşke buraya böyle bir, bir şeyin fotoğrafı koyulsaydı, değil mi? Boş çıkması.
Ama Polaroid'lerde de biliyorsun siyah çıkıyor ya, ondan sonra böyle sallıyor.
Evet, sallıyorsun, doğru. Tekrar basayım. Boş. İttiriyorsunuz.
Kurmalı bir şey.
Aynen. Sesi çok orijinaline <laughs> benzemese de.
Evet, sanki yazdırıyormuş edasıyla.
Bir de ama bir de çık çık sesi yapacak ayrı bir şey daha koysalarmış. Şimdi ben buna yüz elli lira mı verdim?
<laughs> Evet, anahtarla.
Güzel. Bomba ya. Evet, sırada da yine bir oyun var. Dünyanın en küçük Jenga'sı. Şu kamerayı hiç kullanmadık. Buraya da göstereyim. Ya bununla oynanması mümkün değil bence. Ne diyorsun?
Deneyeceğiz ve göreceğiz.
Yani cımbızla oynarsın bunu.
<laughs> Yok, oynayacağız. Ama işte burada el titremesi falan çok önemli bence. En fazla inebileceğimiz, çıkabileceğimiz bir kat.
Bence oynayamayacağız. Deneyeceğiz.
Hadi bakalım. Ben oynarım. Ha, kürdan lazım ama.
Küçük şeylerle oynamayı seviyorum. <laughs>
<laughs> E hadi bakalım.
Tabii efendim. Bu arada kutusu da çok tatlı ha. Detaya bak, Jenga Menga yazıyor üstünde.
Yo. Ha. Toplaması da dert onun şimdi.
Evet lan. Bunu açacağız. Toplaması gerçekten dert. Heh, bu manyak işi şu an.
Nasıl yapacağım çok merak ettim o işi.
Şöyle ben yapacağım şimdi onu.
Düzgün çıkarırsam
Bence başarılıydı ama yine.
başarılıydı. İddiaya girecektik, tam çıkardık.
İddia koysaydım ben bunu var ya, it gibi çıkartırdım.
<laughs>
<laughs> Ortaya para koyacaksın. Evet.
İlk ben başlıyorum.
Ama çok sallamayalım masayı. Başla. Oğlum bir de niye tırtıklı yapmışlar bunları? Oha ya, oha. Tsunami oldu. Oo, ikinci el değmez Jenga'da ya.
Oğlum bunda her şeyi koyarsın Jenga'da, manyağa bak.
Babam ikinci el yok Jenga'da.
Yok abi, nasıl çekeceksin? Çek bakayım tek elinle. Öyle herkes de alır. Ver ondan bana bir tane.
O benim aklıma geldi. Ben kullanabilirim sadece.
<laughs>
Oynanıyor. Oynanıyor. İlk iki sıraya dokunulmaz değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ya kim diyor onu ya?
Oğlum tek el, tek el.
Ah. Gitti. Gitti.
Şu orta direkt sıkıntıymış ama.
Oğlum bu nasıl oldu ya?
Oğlum ortadakileri çalıp durma lan. Ana. Öyle mi dersin?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar oynanacağını hiç ummuyordum.
Ben de bu arada oynanıyor şaka maka. Jenga dönüyor ama böyle, farkında mısın?
Evet.
Oğlum ışığı mışığı her yeri kapatıyorsun ya.
Ya dur, almam lazım onu.
Aha. Bak elinle ittirme şunu ya.
İttirmiyorum, dur.
İttiriyorsun, görüyorum.
<laughs> İttirmiyorum ya.
Dolandırıcı ya. İttirmiyorum derken eliyle böyle itekliyor düşmesin diye.
Düşmesin diye değil abi. Burasını düzeltmemiz lazım. Küçücük şey. Buyurun efendim.
Parmaklar dolma gibiymiş bunun. Güldürme oğlum. Ulan yanlış şey mi ittirdim lan?
<laughs> Geliyor. Geliyor.
Hayır hayır.
Abi hiç tahmin etmedim ben bu kadar oynanacağını.
Vallahi ben de hiç beklemediğim şeyler oluyor şu an.
Çektin mi sen?
Çek, şu an çekiyorum.
İhale bende kaldı gibi duruyor.
İhale evet sende kaldı bence de. Tüh, Allah kahretsin. Ya baba insanlar da görsün oynadığın şeyi ya.
Tamam kardeşim az sıyırdık. Oğlum bildiğin Jenga oynuyorsunuz burada. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Büyükte bu kadar gitmezdi bence.
Evet. Hep ortaları sıyırdın.
Daha diyene bak. Daha yandan bir tane çektiğini görmedik. Duruyormuş bir de. <laughs> Hayır çocuklar izliyor.
Yani oraya bip yaparsın.
Hayır yapmam. Herkes ne kadar terbiyesiz olduğunu göreceksin. Bunu diyen de benim ha.
Ben bu kadar tahmin etmiyordum. Çok güzel.
Evet güzelmiş.
Çok duymuştum adını ama tadı bir başkaymış.
Hadi bakalım topla.
Bir şey söyleyeyim mi? Küçükten de eğlendim ha. Bunu birazdan toplarız.
Hiç beklemiyordum ben de ama gerçekten keyifli. Evet sırada elektronik var bir tane. Helikopteri sona saklıyoruz.
Helikopteri sona saklıyoruz. Bununla çünkü çok şey yaşayacağız.
Bence bence walkie talkie akar ya. Dünyanın en küçük telsizleri ve çalışıyor. Bak bak ne yazıyor. Up to hundred inch range. Ne demek?
<laughs> yüz metre.
Değil inç.
yüz metreküp.
İnç inç.
Metrekare. Hani inç nerede yazıyor burada?
İnç işte inç. Ben mi yanlış biliyorum? Bu inç işareti değil mi ya şu kesme?
İnç iki tane diye biliyorum ben.
Sıkmış olabilirim ben de.
Yine minik saat piliyle.
Bunu hemen açıyoruz. Bak bak bak. Antenli mantenli ikisi de. Evet. Geliyor geliyor. Yine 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 bataryaları içinde. Evet görüntüler bu çok tatlılar lan.
Ama malzeme kalitesi çok cırt.
Evet çok kötü. Plastiği çok kötü. Ama önemli olan işlevi bence yani burada.
Tabii. Boyu değil işlevi.
Ya kalitesinden bahsediyoruz burada, boyu değil işlevi diyorsun ya.
Asu.
Evet, tam bir Alman. Buraya da piller kendi kendini yemesin diye şöyle bir etiket yapmışlar. Çıkarttığımızda artık devrede. Evet ikisi de birebir aynı. Hiçbir fark yok antenlerinden şeyine kadar. Bir tanesinde sadece yazı var böyle. Amerikan menşeli ama Çin'de yapılmış. Yanlarında açma kapama tuşları da var. Şu an ikisi de off konumunda. Açıyorum. Ses. Seçkin. Aa Morse var. Bak şurada code key yazan yerde.
Abone olun mu dedim. <laughs>
<laughs> Adalet mülkün temelidir dedim.
Hey, alo, ses, ses, ses dönüyor bir iki.
Ses deneme bir iki gelmiyor değil mi?
Geldim ben, uçan nereye indireyim?
Uzağa git bakayım. Şu köşeye git yani uzak dedim.
Ne yapıyorsun bebeğim?
Gelmiyor. Ses deneme bir iki üç. Geliyor mu?
Hafiften geliyor.
Ama böyle olmaması lazım telsizin. Sen konuş.
Basarak mı konuşuyorsun?
Evet. Başka nasıl konuşacağım?
Şu an geliyor sesin. Ama cızırtı çok fazla.
Ya bu cızırtı niye var ki?
Dışarı çık öyle bir dene.
Ses deneme bir iki. Geliyor mu sesim?
Sesin bana geliyor. Benimki sana geliyor mu?
Evet, benim sesim de geliyor ama çok alçaktan geliyor.
Ne kazık yedik be. <laughs> iki yüz yıllık teknoloji lan bu.
Evet.
Yazıklar olsun be. Ben çok üzüldüm şu an. Kahroldum ya. Üzdü. Boyu da küçük, işlevi de yok. <laughs> Yani bildiğiniz çöp. Sırada dünyanın en küçük mouse'u varmış ama ben bunun dünyanın en küçük kablosuz mouse olduğuna inanmıyorum. Yani bundan çok daha küçüğü vardır bence.
Göster o zaman.
En büyüğünü incelemiştik.
Evet. Göster en küçüğünü, merak ettim. Bulursan.
Vardır diyorum, vardır.
Benim gördüğüm en küçüğü.
Bak bu üzdü. Şu an içinde pil yok. Evet açıyoruz. Bu senin yeni mouse'u bu arada.
İçin
Bunu bok çıkarırım ben. Çıkarır mıyım? Çıkarırım ben.
çıkarırsın.
Aslan gibiyim ben ya. Ha?
Tabii canım. Tuttuğunu koparırsın sen.
Evet. Of. Oo. Bak. Çok kötü. Oğlum içinden
Ama sedefli renge bak.
tel sesi geliyor.
Sedefli mavi.
Bu sedefli bile değil. Simli bu. Şöyle göstereyim altında. Krallar dangılı gizleyecek yerde yapmışlar. Bu alıcısı. İçinde pili yok. Pili şuradan açılıyor galiba. Aynen.
Evet.
Şöyle takalım. İçinde göstereyim. Çok dandik bu arada bu da. Yani yapmışlar ama
Bir selamünaleyküm dedi, kapandı. <laughs>
geldi gitti. Şimdi bunu deneyelim.
Oh paşam.
Kafan ne büyük senin ya.
Benim evet büyük, büyüğüm.
Sadece orası ama değil mi? Evet, dangle'ı takıyoruz. Laptopu açıyoruz.
D P I falan hak getire bana.
Şöyle göstereyim tabii D P I Allah'a emanet bu arada. Ama çalışıyor problemsiz. Tüm tuşları çalışıyor hatta. Çalışıyor işte ya. Bir şey, bir makarası yok. D P I'ını da bilgisayardan ayarlayacaksın artık hassasiyetten. Üstünde herhangi bir tuşu yok. Normal bir mouse da yan yana koyalım. Yanında mouse var.
Tabii ki.
O da normal bir mouse sayılmaz gerçi. Biraz büyük bir mouse ama farkı şöyle. Alttan da gösterelim.
Abi bir lirayla koy, iki tane bir lira işte mouse. Lütfen. Değil mi? İki tane bir lira mı değil mi?
Ya neyin tartışması bu? Küçük işte anasını satayım ya. <laughs> Dangle'ını da takalım yerine. Şimdi geldik mi efsaneye?
Gelsin mi?
Gelsin bence. Evet, en merak ettiğimiz şey bu. Şu kameraya da gösterelim. Aldığımız en pahalı ürün bu değil mi?
Evet.
Kaç?
yirmi beş dolar.
beş yüz lira. Çok da aşırı pahalı değilmiş aslında.
Kime ne pahalı gelir yani.
Biz bir de buna kargo ödedik değil mi bayağı?
Tabii tabii tabii. Kargo, vergi.
Sen bir de bunları getirmek için bagaj hakkı da ödemişsindir. Ödemedin.
Canın sağ olsun ya, onlar da sıkıntı.
Olacak tabii lan, birlikte video çekiyoruz. Ekmeğini birlikte yiyoruz.
İnşallah.
<laughs> Şuna abone olun da Allah aşkına kurtarın beni ya. <laughs> Buse bir kere Seçkin abinin şeyine eklemeyi unutmuş alta. Allah'ım bir tripler. Aman yarabbim.
Olsun siz.
Gel gel.
Bu Mert kardeşim videosunu beğenin.
Öne gel.
Abone değilseniz abone olun. O da yeter benim için. Biraz tribünler oynadık ama.
Evet bayağı ya, yalancı ya.
<laughs>
Evet açıyoruz.
Şöyle de göstereyim bu arada, işte main motors, işte stabilizasyonu sağlayan şey falan böyle koymuşlar ama landing skids, işte iniş takımları, changing port falan filan bir şeyler. Ya öf. Bak övdük övdük gömeceğiz şimdi, bak bunda da batarya yok.
Ha bu şarj mı oluyor oradan?
Sanırım öyle. Öyleyse daha şu an.
Hadi bakalım.
Pil mi kaldı anasını satayım? Yapın şunları şarjlı.
Oo, <laughs> kutuya bak.
Oha çok iyiymiş.
Kendi kutusuyla geliyor.
Şöyle kullanım kılavuzu var. İşte L E D'lerini falan göstermişler. Kumandayı göstermişler. Bunda ne var? Bunda bir şey yok bence.
Şarj aleti olabilir.
Hiçbir şey yok. Kutuyu doldurmak için yapılmış bir şov. Of, şuna dokun.
<laughs>
Abi bu kadar ben telmaşa bir şey görmedim. Çok kötü.
Çok kötü. Oo, baksana yanlar açık açık.
Tövbeler olsun.
Baya.
Aa, kafayı yersin. Bu arada ama kumandayı beğendim. Aynı zamanda şöyle açalım. Açılacak inşallah. Helikopteri içinde saklıyorsunuz kumandanın. Bence çok mantıklı olmuş.
Evet.
Ve hani büyük de olması lazım ele oturması için. Çok okey bence. Şuraya da gösterelim. Oo, bu uçmaz baba. İnşallah yani. Bu gücünü nereden alıyor? Allah'tan mı alıyor? Ne bu yani? <laughs>
Şarjing bir şey diyor. Bir butonu vardır onun.
Şurada var. Ha, şu an. Güzel.
Aa.
Açma kapama tuşu nerede bunun? Ha, açtım.
Bunu
Helikopteri açtım. Bakın böyle açtık. Işığı yanmaya sönmeye başladı. Neredeydi bunun tuşu? O kadar küçük ki. Nereden açtım lan ben bunu? Şurada. Şurada böyle bir çentik var. Onu çekince açılıyor. Joystickleri rahat yönetmek için böyle.
Ha, onu da, o herhalde gaz değil mi?
Aynen. Şöyle kapatalım. Çok kötü kalitesi ya. Uçmaz bence bu. Ne diyorsun?
O değil de bak. Bununla kaldırdın. Bununla da ileri gittin. Sağa sola kim çevirecek onu?
Left right bir şeyler var ama ben öğreneceğiz.
Hadi bakalım.
Tada! Dört tane kalem pille çalışıyor. Bak bak bak.
Vartayı al bak.
Ortaya karışık yapıyorum.
Varta al şuna. Şu, bak şu dolu. Benim termal gözlerim var.
Termal gözlerim var. Gözlerin görmüyor ama. <laughs> Hadi bakalım takalım. İnşallah çalışır. İsmail'den aldık. Pek güvenmiyorum ama. Vallahi şu an bir ışık attı. Bu arada şu içindeki kablo, şurada bir tane pin var ikili, oraya giriyor. Pilden şarj oluyor yani. Açıyorum.
Hadi bakalım. Sen kamerayı parçalama yukarıdan da. Yeşil yandı. Helikopter, helikopter. Ne oldu lan öyle? Zım yaptı gitti abi.
Oğlum o korku neydi ya?
Oğlum korktum bir şey ki.
Oğlum sen beni korkuttun. Kaldıracaktık onu ya.
Abi az gaz ver ya. Sen de köklüyorsun gazı anasını satayım. Yeşil yanıyor. İrtibat kurdum demek herhalde. Niye askıda durmuyor? <laughs> Gidiyor.
Oğlum hala uçuyor.
Uç.
Dur dur en
Ne yapıyorsun oğlum? Keseceğim bir yerimi, kapat.
Oğlum. Kapattım şeyi, kendi uçuyor.
Salayım mı?
Dur bakayım, tut elinde. Ha.
Sola gidiyor. Sola gidiyor.
<laughs> Gemi sola mı çekiyor bunu? Ben ayıkamadım bunun nasıl olduğunu.
Şuradaki L R R'ye bassan öndeki.
<laughs> Sal bakayım. Düşer mi?
Sağa gidiyor.
Bundan çok bir performans geleceğini düşünmüyordum ama uçtu bu arada.
Uçtu uçtu.
Şöyle yanıyor kumandası falan ama ben ayıkamadım. B'ye alıyorum.
B'ye aldığında yerinde dönüyor herhalde.
A'ya aldım, A'daydı. Bu ne oğlum? Şaka yapıyorsun ya. Ya üzülürüm. Daha uçuramadık la.
Tam o en alta gelecek. Bir parçası daha var mı?
Oğlum o, nereme elliyorsun ya?
<laughs> Oğlum parçası var mı dedim.
<laughs> Babam elimde elimde hepsi.
Üstüne parça geldi.
Elleyip durma beni.
Malzeme çıkardık sana işte.
Biraz daha uygunsa malzeme kendi çıkacak ama.
<laughs>
Ne baktın?
Hı? Kayışın güzelmiş.
Her türlü kayışım iyidir. Var ya biz bu konuştuklarımızın çeyreğini koyuyoruz ya.
Bak şunun böyle olması normal denge sağlıyor bununla. Ver bir de ben deneyeyim ya. Hazır mısın?
Kumanda gitti.
Piller zayıf diye uçmuyor olabilir mi?
Hiç hareket de yok bunda. Benim korkum o. Bozuldu mu acaba?
Canı buraya kadarmış.
Kork aklım çıktı da. Ha.
Bir saniye. Gaz, gaz verme be kardeşim ya. <laughs> Dur. Ver şunu gaz. Bekle.
Onun kalkmaması lazım oradan.
Verme. Bunun buradan kalkmaması lazımsa ne yapacağız biliyor musun? Bunun bir kapağı vardı abi.
<laughs> Ağzımızın tadı kaçtı şimdi. Sen getir bir çikolata yiyelim. Evet. Seçkin Bey'in eşi Burcu ablacığım, teşekkür ederim. Bana şöyle bir çikolata almış. Çok tatlı vardı ha.
Acaba böyle yiyeceğimizi bilse alır mıydı?
<laughs> Bakalım tadı nasıl?
<laughs>
Genelde böyle çikolataların tadı cırt oluyor. Bak güzel ya. Of.
Of.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel gözüküyor ya. Hadi ritüeli yapıyoruz artık.
<laughs> Hadi yapalım.
Bir, iki, üç.
Güzel.
Daha nasıl tadını aldın?
Ben alırım.
Bir şeyin tadına güzel diyebilmem için ilk önce yutmam lazım benim. on üzerinden yedi çikolata.
Güzel ama yani ben beğendim.
Şu an.
Teşekkürler.
Tekrardan selamlar. Helikopteri yapmaya çalıştık ama başarılı olamadık. Bayağı bir deneme yaptık. Bu pervanesini atıp duruyor. Çok bir verim alamadık. Seçkin falan Almanya'ya döndü zaten. Yani helikopter için de bir fiyasko diyebiliriz telsizlerde olduğu gibi. Ama çalışsaydı güzel üründü. Aslında o problemi yaşamasaydık uçacak gibiydi. Hatta şuralarda falan dolandı. Videoda görmüşsünüzdür. Ama kısmet değilmiş. İkinci part gelecek yakın zamanda. Herhalde bir buçuk haftaya falan gelir bu video yayınlandıktan sonra. Onu da muhakkak izleyin. Bunun kadar eğlenceli bir video oldu. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Neyse, yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.